Canım isterse mutfağımdan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için tam ölçüsünde krep tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerine geçiyorum. Malzemeleri iki yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir buçuk su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle iki yumurtayı çırpma kabımızın içerisine alıyoruz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz ve onları çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. bir su bardağı suyu da ilave ediyoruz. Tekrardan çırpıyoruz. Daha sonra unlarımızı da ilave ediyoruz. Ve onu güzel bir şekilde çırpmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben çırpmış olduğum krep hamurumu hamur dağıtıcı sürahimin içerisine aldım ve ısıtmış olduğum krep tavamın içerisine bir miktar döküyorum. Ve kenarlarını bir spatula yardımıyla gevşetiyorum. Ve krebimin diğer yüzünü de pişiriyorum. Arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarıyor. Bu vermiş olduğum ölçüler tam kıvamında oluyor.
Ve yapmış olduğum krebimi servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar, ben bu işlemi diğer hamurlarım için de uyguluyorum. Arkadaşlar, ben böyle hamur dağıtıcı sürahimle döküyorum. Sizler evlerinizde yoksa eğer bir buçuk kepçe dökseniz olur. Ve en son krebimi de yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben krebime biraz sıvı yağ sürdüm. Dilerseniz sizler diğer kreplerinize de sıvı yağ sürebilirsiniz. Ve yapmış olduğum en son krebimi de alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kreplerim hazır. Hepsi de çok güzel pişti ve incecik oldular. İnşallah sizler de evlerinizde denersiniz ve memnun kalırsınız. Arkadaşlar, benim bu ölçülerim tam beş tane oldu. Dilerseniz sizler daha az yapabilirsiniz ve daha da çoğaltabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarımın hepsine şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.